Yalancı dünyaya aldanma yahu. Bu dernek dağılır, divan eğlenmez. İki kapılı bir viranedir bu. Bunda konan göçer, konuk eğlenmez. Bakma bunun karasına ağına, gönül verme bostanına bağına. Benzer hemen çocuk oyuncağına, bunda aklı olan insan eğlenmez. Varını isar et Mevla yoluna, bunda ne eylersen anda buluna. Bir gün sefer düşer berzahiline, otağı kalkacak sultan eğlenmez. Sen ey gafil ne sandın rüzgarı? Durur mu anladın leylü neharı? Yükün yeynildi gör evvelden barı, yoksa yolcu gider, kervan eğlenmez. Doğrusuna gide gör bu yolların, geçe gör sarpını yüce bellerin. Dünya zindanıdır mümin kulların, zindanda olan kul kolay eğlenmez. Ömür tamam olup defter dürülür, sırat köprüsü ve mizan kurulur. Hakkın dergahında elbet durulur, buyruğu tutulur, ferman eğlenmez. Hüdayi ne oldu bu kadar peygamber? Ebu Bekr Ömer, Osmanul Haydar, hani Habibullah'ı Sıddık-ı Ekber, bunda gelen gider, bir can eğlenmez.